Öğretmenlerim, sevgili arkadaşlar, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın doksan sekizinci yıl dönümünü kutlamak amacıyla hazırladığımız programa hoş geldiniz.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet demektir. Cumhuriyet demek kendi kendini yönetmek demektir. Ve bizim seçtiğimiz insanların bizi yönetmesi demektir. Hiçbir kişinin, hiçbir ideolojinin sizin elinizden seçme ve seçilme hakkını almasına izin vermeyin değerli gençler.
Değerli öğretmenlerim ve sevgili arkadaşlar, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Atatürk'ün Samsun'a çıkarak milli mücadeleyi başlatıp yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde de Türk milletinin karakterine ve adetlerine en uygun olan idare Cumhuriyet İdaresidir diyerek ilan ettiği Cumhuriyet, Türk milletine bırakılmış en büyük miras ve vazgeçilmez bir değerdir. Cumhuriyette egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Halk kendi kendisini yönetme yetkisini temsilcileri aracılığıyla kullanır. Bu yönetimde yurttaşların seçme ve seçilme hakkı vardır. Devlet yönetimi sınıfların, kişilerin, ailelerin, bir zümrenin eline bırakılamaz.
Gazi Mustafa Kemal Paşa ile tanışıklığımız Manastır Askeri İdadisi'nde başladı. Kısa sürede yakın arkadaş olduk.